Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben de artık bir ev turu videosu sizinle yapmak istedim ama aslında burası bildiğiniz klasik bir ev değil. Burası işbirliği evi. Evet, benim YouTube çekimlerim için davet alanı olarak kullanacağım. Hem de arkadaşlarımı ağırlayacağım. Hem de marka işbirliklerim için yarattığım yeni bir yaşam alanı. Aslında biraz soluklanalım dediğimizde, biraz iyi hissetmek istediğimizde, hadi bana gidelim dediğimizde yeri de kolay. Tam All Sports'un çaprazı, Etiler ve Bebek Yokuşu arasında yer alan burası bence semtin en havalı lokasyonlarından birisi. Burası Çamlık Mahallesi olarak geçiyor. Ben de bu daireyi görünce dedim ki aman Allah'ım, çünkü bir önceki evimi takip edenler bilir, simsiyah yapmıştım. Çünkü o zamanlar işletmecilik yaptığım için, gece hayatını sevdiğim için daha dark side bir evdi. Burası daha white side, Mert'in daha aydınlık yüzü. Alanda çok aydınlık olduğu için marka çekimleri için tam olarak kullanacak ideal mekan. Peki burayı yaparken kimlerle işbirliği yaptım, kimlerle beraber yola çıktım hemen bahsetmek istiyorum. Norde Furniture benim istediğim o beyaz ruhu, o Nordik ruhu yansıttı benim için. Gördüğünüz üzere mesela bu dev televizyon koltuğu aynı zamanda 7-8 kişi bu koltuğun üzerine otursak yayılabiliriz. Oh! İçine oturunca gerçekten hani gömülüyorsunuz derler ya, işte o koltuk bu koltuk. Kumaşını da gerçekten göstermek istiyorum. Hani böyle bir battaniye sarılmışsınız gibi battaniye dokusunda yastıkları ve her yastığında motifi, dokusu ayrı. Mesela göstermek istiyorum. Şu yastık top şeklinde ve o kadar güzel ki böyle tam dizi izlerken yüzümün şeklini de alıyor. Çok konforlu ve aynı zamanda iyi bir detay bence. Aynı yastıklardan çok sıkılan bir insanım. Zaten günler içerisinde, aylar içerisinde de burada yastık modelleri değişecektir diye düşünüyorum. Yine Norde Furniture'la beraber bu gördüğünüz orta sehpayı beraber tasarladık, ortaya koyduk. Üzerine de o kadar çok detay yerleştirdim ki Nilay Ozenbay eserim, şu gördüğünüz kırmızılı çocuk. Benim aslında evin ilk sanat eseri denebilir. Nilay o kadar zevkli ki üzerinde hop yazısıyla aslında ümit dolu, mutluluk dolu bir çocuğu resmetmiş kendisi. Nişane, benim bütün evimin kokusu, benim de özellikle kendim kullandığım koku Nişane'den. Gördüğünüz gibi şuradaki detay ve bu Dior, Prada bookları çok seviyorum. Masaların üzerinde, dekorasyonda çok seviyorum. Yine diğer sevdiğim mumlar ve aksesuarlar. Bunlar Saleenart'tan. Şunları göstermek istiyorum. Yani o kadar güzel detaylar ki renk katıyor. Yani obje bence ne kadar güzel mobilyanız olsa da objelerle ortamı güzelleştirebilirsiniz. Mumlara, kokulara o kadar çok inanıyorum ki yani büyük dekorasyon objelerinin yanında bu küçük detaylar aslında hayatınızı güzelleştiriyor. Yani tek bir L koltukla işi bitirebilirsiniz ama bu detaylar işin ne kadar zevkli ve stil sahibi olduğunuzdaki detaylar sizi ifade eden kısmı.
Bu tarafa geçtiğimizde yine Norde Furniture'dan arkadaşlar böyle bir yemek masası yaptım. 6 kişilik ama 8 kişiye kadar sığabiliyorsunuz. Üstüne gördüğünüz bu suplalar Anim Living'den, Mina'dan. Mina da çok başarılı ve Anim Living'in o kadar memnunum ki ürünlerine bayılıyorum. Gördüğünüz şu objeleri göstermek istiyorum. Mickey Mouse'ları göstermek istiyorum. Çok güzel detaylar var ve benim yemek masam her zaman hazır. Yine Norde Furniture'la beraber bu gördüğünüz televizyon ünitesini yerleştirdik buraya. Tam camın kenarına. Çünkü o sokaktaki hareketliliği de koltuğun L tarafından izlemeyi severken bir yandan da gözüm ekranda oluyor ve tabii ki de bir yandan gözüm telefonumda oluyor. Çünkü telefonda yaşayan bir tipim biliyorsunuz. Ve yine akıllı bir televizyonla buradayız. LG Türkiye ailesiyle beraber evin en göz alıcı noktasına devasa bir televizyon yerleştirdik. En güzel özelliği de aslında sesli komut sistemiyle beraber istediğiniz kanala, platforma geçiş yapıyor olmanız. Yine LG'nin ses sistemiyle koltuğun arkasına ve evin belli bölgelerine gerçekten hoparlörler yerleştirdik ve sinema salonu gibi böyle bangır bangır istediğimiz anda partileyebiliyoruz ya da inanılmaz keyifli sinema akşamları yapıyoruz. Bu arada şöyle bir detay göstermek istiyorum. Fark ettiyseniz evin ben perdeden çok dertliyim. Çünkü o kumaş perdeler böyle ayda bir yıkanması gerekiyor ya. Bu jaluziler ahşap olarak seçtim ben. Çünkü ahşap jaluzi daha dayanıklı ve daha temiz kullanılabiliyor ve yıllarca tozunu bile almasanız tertemiz mis gibi duruyor. Yine beyaz burada kullandım. Bir de gerçekten manzaram belki deniz manzara değil ama benim önümde bir çocuk parkı ve ormanlık alan var. Ondan dolayı ve çok hareketli bir mahallede olduğum için gelene geçene de bu jaluzileri böyle aralandırarak bakıyorum. Yine Norde Furniture'la beraber bu yerden aydınlatma sistemini yaptık. Bunun bu şeyini, kullanım şeklini seviyorum. Ergonomik duruşunu, doğru kelime seçmişimdir umarım. Salonda bir diğer detay da bu tekli koltuk. Bu tekli koltukta aslında kendi etrafında whoop dönebiliyor. Onun dışında ben yine masanın sandalyelerine bayılıyorum. Görüyorsunuz. Yani ben çünkü o sandalyeleri masanın altına yerleştirdiğinizde arkadan o sandalyenin estetik durması gerektiğine inanıyorum. Sonra gelelim mutfağa. Ali'cim gelmek ister misin? Mutfak yine salonun içinde yer alıyor. Bu arada bu ev 3+1'den 2,5+1'e dönüştürülmüş bir ev. Bir önceki ev sahibi o kadar güzel dekore etmiş ki ben sadece badana boya yapıp içine girdim bu evin. Gördüğünüz üzere yine salondan içeri geçtiğinizde sürgülü bir kapıdan geçiyorsunuz. Mutfak yemek yapma diyor. <laughs> Gerçekten hiçbir şey yapmayın. Çünkü o kadar temiz ve clean cut dizayn edilmiş ki hiçbir şey kullanmak istemiyorum. Sadece benim hayatımı kolaylaştıran markalar var burada. O da Philips ev ürünleri. Yine bu yanı başımda partileyen bir ev olduğu için burası. Dökülen içki veya işte ben sakar olduğum için cornflakes'li sütüm falan filan hem kuru hem de ıslak zemini kolaylıkla, hızlı ve pratik olarak benim gibi yalnız yaşayan insanların hayatını kolaylaştırarak temizliyor. Yine tabii ki Philips Airfryer'ım var bir köşede. Yine o da sağlıklı ama lezzetli yemekler pişiriyor benim için. Ve ben bu arada bütün bu beyaz eşyaları gizlemekten yanayım. Yani şu gördüğünüz dolabın içinde buzdolabım var. Mesela böyle gizli bir buzdolabı. Ben böyle elektronik eşyaların daha doğrusu evde kullandığımız işte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi Ev eşyalarının gözükmemesini tercih ediyorum. Ama gördüğünüz gibi bu teknoloji <laughs> harikası Philips ne yazık ki gözükmedi. Çünkü çok havalı. Mutfağımın gördüğünüz gibi bu mermer zemini, işte bu dolaptaki kristal bardaklarım falan bana babaannemin evini hatırlatıyor. Sonra gelelim. Bugün de misafirim var, onun için masa böyle. Bunu da başka bir videoda izleyeceksiniz zaten. Hadi gel Ali'cim, biraz da içerileri gezelim. Bu arada evin her köşesinde ayna kullandım. Aynayı nereden kullandım? Aynapazarı, Instagram'da Ayna Pazarı diye bir Instagram hesabı buldum. Asla kimseyi tanımıyordum oradan ve DM'den yazdım. İstedim aynaları yapabilir misiniz diye. Tabii ki de Mert Bey dediler. Ayna pazarında böyle varaklı bir ayna yaptırdım. Influencer'lar gelsin post çeksin diye. <laughs> Ben de seviyorum çünkü bu işi. Bu arada çekimi yaparken salondan başladım ama giriş alanım da burası. Yine burada da yine bir aynam var. Aynayı göstermek istiyorum. Bunu böyle prizmatik bir şekilde, hiç mimari dilim yoktur bu arada ama bence siz beni anlıyorsunuz. Burada otomatik bir ışıklandırma kullanıyorum. Böyle girdiğim anda evi karanlık sevmiyorum. Hani adım attığım anda ışık yansın istedim. Bu arada evin dolaplandırma sistemi şahane. Bütün detayları dolapların içine koyuyorsunuz. Bu gördüğünüz her yerde bu dolap kapaklarının ardında bir derinlik var. İçeride kılık, kıyafet ne isterseniz koyabiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya da aynalı bir dolap sistemi yaptık. Nasıl? Beğendiniz mi? Bu arada size dedim ya sadece badana boya yaptım diye. Burada da Yap da Yeter'den faydalandım. Yapp application'ıyla evinizin bütün eksiklerini ne varsa, yani banyo mu kırıldı, mutfak su mu damlatıyor, badana boyaya mı ihtiyacınız var? Yapp uygulamasıyla beraber bütün evinizi baştan aşağı hiç ustayla uğraşmadan uygulama üzerinden her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Ben de badana boyası ve eksiklerini Yap'la yaptırdım. Bu arada şu girişte benim hemen böyle yere yasladığım bir tane fantezi posterim var. Bu posterler çok değerli. Sold Out İstanbul Instagram hesabından bakabilirsiniz. Yani koyduğunuz her yere çok uygun maliyette sanat getiriyorsunuz, renk getiriyorsunuz, dekor getiriyorsunuz. Böyle çerçevelettim. Bu arada çerçevesi o kadar kıymetliymiş ki bunların. <laughs> Onu ödedim paranın bir o kadarını da çerçeveye ödedim. Şimdi biraz da gelin evin diğer bölümlerini gezelim. Evin bir diğer odasını ben burayı YouTube çekim alanı yaptım ama bence seans odasına döndü. Ben psikolojik <laughs> destek hizmeti verebilirim. Yine gördüğünüz gibi burayı böyle bir alan yaptım. Objeler yerleştirdim. Saleenart yine çok güzel objeler yerleştirdi. Norde Furniture'la yaptık yine bu odayı. Gerçekten kullanışlı dolaplar ve kahve makinemi buraya koydum. Çünkü hani sanki burada dediğim gibi seanslar yapmak istiyorum. Böyle kişisel gelişim seansları. Hani öyle bir iddiam yok ama arkadaşlarıma iyi geldiğim için bence ben yapabilirim. Norde Furniture yine burayı harika yaptı. Biraz eksiklerimiz var ama tamamlanacak. Çok güzel yine sanat eserlerim var. Yine bu arada ne var? Haluk Akakçe. Bayılıyorum kendisine. Sanat eserleri böyle 10.000 Euro'dan falan başlıyor ama Haluk bana öyle bir şey yaptı ki arkadaşlar. Bana bir ceket tasarladı ve hediye etti. Ben yıllarca bunu hurç içerisinde sakladım, sakladım. Sonra dedim ki ben bunu çıkarıp asayım. Bence bu 10.000 Euro'nun üzerinde fiyat eder. Manevi değeri çok yüksek. Çünkü Haluk tasarladı bu ceketi. Yine gördüğünüz gibi tabloların üzerindeki O motif, o yüz ifadesi, zaten Haluk'u ifade eden o görsel bu ceketin üzerinde var ve ben de baş köşeme koymasam da seans odama bunu koydum. Yine bahsettiğim gibi sanat eseri demişken bu arkamda da çok güzel bir sanat eseri var. Arkadaşım Contemporary Art'tan almış. Bana hediye etti. Ben de yine buraya astım. Gördüğünüz üzere bu bölgede böyle ikili bir koltuk kullanıyorum. Sehpam yine çok güzel. Böyle arkadaşımla oturup burada seans yapabiliriz bence. Kahvemizi yudumlayabiliriz. YouTube çekebiliriz. Sizler gelebilirsiniz. Hadi evin diğer taraflarını gezelim. Burada bir misafir tuvaleti var arkadaşlar. Ben diğer evimde, yani mevcut yaşadığım evimde tek tuvalet ve banyo olduğu için aslında gelen misafirleri oraya sokmak bazen istemiyorsunuz ama zorunda kalıyorsunuz. Onun için bu evde ilk gördüğüm şey ve sevindiğim şey de misafir tuvaletinin oluyor olması. Bence hayatınızı kolaylaştırıyor ve özel alanınıza kimseyi sokmamış oluyorsunuz. Hadi gelin mahreme doğru gidelim. <laughs> Ve şimdi böyle bir koridordan geçiyorsunuz. Koridordan geçtikten sonra böyle şeffaf bir camın ardında banyomuz var. Arkadaşlar burası banyo ve gerçekten o kadar güzel ki hiçbir şey değiştirmek zorunda kalmadım. Bu duvarındaki yeşil yapraklar bence çok Instagrammable bir banyo oldu. Marka işbirlikleri için harika bir banyo oldu. Bana yeterli. Özellikle tek yaşayan bir insan için oldukça kullanışlı diyorum. Gelelim yatak odasına. Tatam, yatak odamdayız. Yine burada tam yatağımın karşısına dev bir ayna koydum. Kırık aynalar koydum böyle parça parça. Ayna bence böyle, ben bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama son zamanlarda benim favorim otel odası kıvamında bir yatak odası istiyordum. Yani çünkü otellerde ben çok vakit geçirdiğim için kendime en yakın ve en huzurlu olduğum yer bir otel odası. Onun için yerde halı flex kullandım. Beyaz halı flex kullandım. Evet, kullanımı çok zor olacak beyaz halı flex'in. Onun için her gireni ayakkabını çıkar eve girerken falan diyorum. Ama burayı da yine bembeyaz yaptım. Ayna koydum. Otel enerjisi koydum. Ve yine Sold Out'tan aldığım iki tane çok güzel posterim var. Ve dediğim gibi İşbir Yatak'ta yatağımı yaptı. İşbir ailesine de buradan selam olsun. Bence çok güzel oldu. İlk geceden sonra, ilk gece bu arada burada uyuduğumda biliyorsunuz aylardır bu evle uğraşıyorum. İşbirliği evimle uğraşıyorum. İlk defa kaldım. Yastığın altına anahtar koydum. Ne rüyalar ne rüyalar. <laughs> Batıl inanç. Eğer böyle bir inanç varsa o rüyalar gerçekleşeceksek yandık. Bu arada hemen bu odanın içerisinde de arkadaşlar böyle bir giyinme odası var. Zaten videonun içeriğinde göreceksiniz. Bence keyifli oldu. Maksat zaten iyi vakit geçirmek. Arkadaşlarınla, dostlarınla, ailenle vakit geçirdiğin yerin, hanenin eğlenceli ve güzel enerjide oluyor olması gerekiyor. Ben öyle feng shui, meng shui onlara çok inanmıyorum. Kendim nerede, hangi objenin güzel duracağına inanıyorsam orası benim için çok güzel ve keyiflidir. Dediğim gibi bembeyaz bir ev yaptık. Nordik bir ev yaptık. Norde Furniture benim gerçekten tüm kaprisimi çekti ama ortaya harika bir ev çıktı. Yine İşbir ailesi dediğim gibi Yapp Ailesi, LG ailesi, Philips ev ürünleri derken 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 çok güzel bir yaşam alanı yaptık. Ve bence burası social bir hub. Yani tüm arkadaşlarımı bekliyorum. Sizleri de beklerim. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan. Sizi seviyorum. Ev turumuz bitmiştir ama bu evden çok malzeme çıkacağı çok belli. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.
I won't stop you.